Ben geldim. Bakkalın orada Güney'i gördüm. Böyle yüreğim hopladı bir ama. Ne fark ettim biliyor musun? Sanki içim eskisi kadar acımıyor. Anne. Anne. Duydun mu beni? Anne. Anne.
Ben seni yeniden karşılaşalım, görüşelim diye aramadım ki. Niye düştün şimdi peşimize? Arama diyorum, arıyorsun. Yetmiyor bir de kapılara kadar geliyorsun. Sen beni görmek istemediğinde ben sana böyle ısrar ettim mi? Huzursuz ettim mi? Kurulu düzenini değiştirmeni istedim mi? Aldım başımı efendi efendi çektim gittim. Şimdi bunca sene sonra sen niye benim düzenimi bozmaya çalışıyorsun?
Ben yalnızca kızımı görmek istedim.
Benim kızım o, benim. Hiçbir hakkın yok onun üstünde.
Biliyorum.
Benim soyadımı taşıyor.
Ne dedim benim için ona? Öldü mü dedim.
Niye öyle bir yalan söyleyecekmişim ki? Hiç yalan söylemedim ben ona, hiç. Uzaklarda bir yerlerde bir hayırsız babası olduğunu bile işte o kadar.
Hiç merak etmiyor mu peki?
Küçükken, ilkokuldayken falan görürdü tabii arkadaşlarının babalarını. Yazık sorardı o da. Ben de anlayabileceği bir şekilde söylerdim. Büyüyüp aklı daha çok ermeye başlayınca başka türlü anlattım ben de ona. Yani tam olarak değil tabii. Ama o anladı. O anladı arkamda nasıl kırık, acı bir hikaye olduğunu. Ondan sonra kesti zaten soru sormayı. Yavrum, beni üzmemek için bir daha da baba lafını ağzına almadı.
Çok güzel bir kız olmuş. Tıpkı sen gibi. Hala çok güzelsin.
Sen de hala çok yalancısın. Şimdi ne kadar yabancısın bana. Düşünüyorum da hiçbir şey kalmamış sana karşı içimde. Tamamen yok olup gitmişsin. Senin için hiçbir şey hissetmiyorum. Ne öfke, ne nefret, ne yaşadıklarımdan dolayı bir pişmanlık. Pişman değilim çünkü Cemre var hayatımda. Seninle karşılaşmamın sebebi buymuş. Cemre'ye kavuşmakmış.
Madem biliyor tanısın o zaman beni.
Sakın Kazım. Durup dururken ortaya çıkıp da çocuğumun aklını karıştırma. Ben seni hiç rahatsız etmedim. Aldım başımı çektim gittim. Ama kızımı huzursuz edersen yanına bırakmam bilmiş ol. Ve işte sana o kadar söylüyorum. Cemre! Cemre!
Defol git, defol. İnme aşağı.
Cemre.
Senin kim olduğunu anladım ben. Gelme sakın buralara, anladın mı? Seni etrafımda görmek istemiyorum.
Cemre! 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 Cemre!
Ay tipini görünce sinirlendim. Hayalimde Antonio Banderas gibi bir adam olarak canlandırmıştım onu.
Çok affedersin.
Tamam, özür dilemene gerek yok. Bu muydu gizli saklı arayan seni?
Aa, buydu. O adam vardı ya sana küpe almaya çalışan adam. İşte sen bunu anlatınca ben ne bileyim bu sandım. Aradım, arayınca da tebelleş oldu yıllar sonra.